Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Casino Fathers.
What a number
Şöyle bir immersive rulet oynayalım dedim. altı bin lira bir bakiyemiz var arkadaşlar. Şöyle yirmi beş ve sıfırla başlamak yok mu?
Spinner
Ya sikerim all-in ya. Net bahis dedik. Gel gel. Kal orada, güzel. Sıfıra girseydin. Keşke sıfıra girseydin amına koyayım ya. Olur olur. on üç bin altı yüz seksen güzel. Abi buradan bir iki ve on üç yapabilir bence bu. Şöyle dört bin sekiz yüz T L bahiste. Gelmezse all-in.
Hello,
yirmi birden yine aldık abi. Habire teklere girmesi var ya, delirtiyor beni ya. Buradan bir iki on iki komşuya
Last
on iki iki sıfır on beş otuz iki kat kat. Şöyle on bin dört yüz kırk T L bahiste. Kal orada. Kal orada. Yes. Amına koyayım ya be.
Number one.
Aga olmadı, yirmi beşte kalsana be. O da olur da bastığımızı aldık.
Eight, nine, and selection. First
sıfır on üç.
Players and
Çekip gittin.
sıfır on üç sıfır. Amına koyacağım iki ya bire yanında duruyorsun ya. Oğlum nasıl bir kahpe çocuğusun lan sen? Hayalimiz vardı, düşlerimiz vardı be. Olduk otuz dört bin dokuz yüz yirmi kağıt. Şöyle bir on beş alayım abi. on beş on altı komşu. Amına koyayım. Aa, gel lan biraz daha be. Yapma be. otuz olmaz aga ya. otuz attıysa şimdi. Oha. otuz dört, otuz iki, otuz sekiz, yirmi sekiz o zaman. Şöyle on üç bin sekiz yüz T L bahiste. Gelmezse all in amına koyayım ya. yirmi sekiz kal abi. Biraz da. Yes be. Yes amına koyayım lan.
Ondan sonra
Vallahi sonda aldık ya.
Selection.
Tahta seviyor aga bizi. Bence şurada duralım ya biz. Şöyle yapalım. ona yüz yirmi T L koyduk. elli bin dur noktam. Oynadığım güvenilir siteler yorumlarda arkadaşlar. Yorumlardan ulaşabilirsiniz. iki bin T L deneme bonuslarınızı almayı unutmayın yorumlardan.
Dağıtırım.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Oraya
Yok.